Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde ve finale doğru giden bölümlerde neler olacak ve hatta final bölümünde neler olacaktır? Halis şirketteki tüm mal varlığını kimin üstüne bırakacaktır? Yalı'nın hanımı kim olacaktır? Kazım'ın ve Suna'nın gidişatı nasıl olacaktır? Videomuza geçmeden önce Yalı Çapkını dizimizin Seyran ve Ferit'i artık birlikte olsun, mutlu olsun diyenler kanalımıza abone olsun, kaç kişi olduğumuzu görelim arkadaşlar. Finale doğru giden yolda birçok beklenmedik gelişmeler göreceğimizi düşünüyorum. İkinci sezonda Halise olmayabilir, yani vefat edebilir ve biz dizimizin sonuna doğru Halis Ağa'nın şirketi ve tüm mal varlığını Seyran'a bırakacağını düşünüyoruz. Ve tabii ki de Yalı'nın hanımı da Seyran olacaktır. Zaten finale doğru giden yolda iyi fakat büyük ihtimal e, Yalı'dan atılacaktır. Çünkü Orhan'la ilişkisi ortaya çıkacaktır ve daha detaylı analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.